Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark Survival ve Revolt'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle abone olup like etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kurbağa evcilleştireceğiz. Öncelikle evcilleştirmeden önce hemen buradan eğrini yapalım kurbağayı. Buradan değil, bir dakika. Ben açmadım. Açalım bir yazalım. İşte 40. levelde açılıyor arkadaşlar. Üstümüzde yapılıyor bu arada. 5 çimento harcı, 30 odun, lif, saman. Saman, çimento harcı, odun ve lif. Eksik deri. Bu arada bir de bola yapacağım. Ki bolayla onu tutabileyim. Şimdi gerekmeyen malzemeleri tekrardan buraya aktarabiliriz. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor çünkü hastayım. O yüzden video atamıyordum. Bir video attım. Ama o da Ark'la ilgili değil zaten, başka bir oyunu. Ve arkadaşlar Ark'ın oynatma listesi yaptım. Uzun serilerimizi orada yapacağım Ark'ın. Şimdi arkadaşlar ben evcilleştireceğimiz, yani arayacağımız yere vardığımda tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, kurbağayı arayacağımız yere geldim. Bu arada ben video dışında buraya bir platform diktim. Oraya reçine şey koydum ve rafineri ocakları koydum arkadaşlar. Buradan metal kasıyorum. Şimdi aramaya başlayalım. Kurbağa. Lan taş kurbağa zannettim. Ona terör kuşu. Orada bir kurbağa var. Bir dakika. Şu kurbağa değil mi? Aynen kurbağa. 90. Bir dakika, 90, 85. Arkadaşlar 90'ı eğiteceğim. Bunu niye eğitiyorum? Şey kasmak için, çimento harcı kasmak için eğitiyorum arkadaşlar. Ve mağara yapmak için. Yeti mağarasını. O yüzden şimdi bir dakika, bir dakika, hayır.
Hayvan düşürdük. Gel buraya, gitme. Nerede? Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayvanımızı bayılttık. Şimdi onda bir hemen şurada şey bulalım. Lezzetli et. Şuradan şunları kasalım arkadaşlar. Öldürelim. Arkadaşlar kasıyorsanız kusura bakmayın. Sonunda. İki tane çıktı. Diplom nereye gitti? Aha burada. Evet hemen uçalım. İn. Çiğ lezzetli etler var ve bir tane de bal var. Ben bal mı yedireyim? Böyle vereyim. Abi 90 134 olarak kalktı, çok iyi. Şimdi bir dur yaptım hayvanımıza. Şöyle eğrini giydireyim. Bir dakika. Üstüne bineyim. Beni çekiyor mu? Tamam, beni taşıyor. Atlasak ölmez. Çünkü kurbağa fall damage alma diyor biliyorum, evet. Şimdi benim şey bulmam lazım. Yusufçuk. Ve kitin kasmam lazım.
Bir dakika. Bunu bakayım. Çöp. Peki. Hemen devam edelim. Karno gel. Hayır. Bir dakika. Arkadaşlar ses kısacağım bu arada oyundaki. Çünkü ben de burada çok donuyorum. Tamam. Bu arada arkadaşlar kulaklıktan kaydı alıyorum. Sesim daha iyi gelmesi için. O yüzden sesim fazla gelebilir. 140 seviye oyundan attım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey geldim. Hayvanı bayılttım şeye. Şuradan hemen şeyler toplayacağım. Ve tekrardan evcilleştirelim. Ben kitin kasmayı düşünüyordum aslında ama. Evet, tarzı. Ama telefonum izin vermiyor. Bir dakika. Eğer ver, bana ver ve iki tane yiyeyim kalkıyor. Şöyle verim. Dur, önce bal besle. Tamam kalktı. Şimdi önce bir tur ısıtalım. Hem pinelim kurbağayı. Ve şey aramaya başlayalım. Başka bir şey topluyor muydu bu ya?
Koşalım. Almış. Yani başka kurbağalara bakacağız. Bir seviye varsa 80, hayır. Devam edelim. Kurbağaya alışmaya çalışıyorum, alışamıyorum. Şimdi şöyle mi topluyordu o kitini? Yok, çimento ağacını. Piranalar, Dimetrodon, kurbağa, Baryonyx, tehlikeli burası. Kaç. Baryonyx geliyor. Tamam. Koş. Zıpla kurbağa zıpla. Neyse. Ben anladım, o şeylerden bulamayacağım. Yusuflardan. Sadece bir sürüş testi yapalım. Olaya gidelim. Bari hiç değilse seviye kazan. 5 seviye ayı mı? Böyle gözünüyorum alfa yaratık falan vardır diye ama yok galiba.
Allah Raptor. Raptor kaç. Koş. Neyse. Ben bu kurbağayı yukarı çıkaracağım yine platformun üzerine. Orada da videoyu kapatırız arkadaşlar. Platforma doğru gidelim. Tam böyle düz gideceğiz. Saldıracağım illa, dur. Kapla sukusu nasıl çıktı buraya? Seviyeyi de vereceğim birazdan. Koş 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 koş. Lan XP şey mi? Aa, iyi oldu. <coughs> Tamam. Ne kadar şey alacak bakalım. Ben mağara yapacağım ki önce canına vereceğim. Bir can oluyor. Bir dakika, şu parseli indirmeye çalışıyorum.
İyi vurmadım. Yoksa beni pert ederdi. Neyse şurada başka hayvanlar da var. Onları şey yapacağım. Kaplaskus ne arıyor burada? Özür dilerim arkadaşlar öksürdüğüm için. Neyse ben Argentavis'i çağırayım da videoyu bitirelim. Hadi Argentavis in. Yani 71 seviye olmam az kaldı. Speed'e gideceğiz arkadaşlar. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.